Ergenekon iddianamesini tam bir tarafsızlık ve serinkanlılık içerisinde sizlerle paylaştık. Şimdi birkaç dakikanızı alacağım ve vicdanlarınıza bir konuyu teslim edeceğim. Çünkü bu konu, iddianamede yer alan bu konu ben ve ailemle ilgili. Sevgili seyirciler, biliyorsunuz Tansu Çiller'in başbakan olduğu dönemde eşi Özer Çiller'in çıkardığı iddia edilen bir gazete Öncü ve ona ait olduğu yine iddia edilen bir televizyon vardı, BTV. Biz Çiller ailesiyle ilgili yolsuzluk iddialarını ta Amerikalara kadar gidip araştırdık ve bunları toplumun gerçekleri öğrenme hakkı doğrultusunda sizlere anlattık. Başımıza gelmeyen kalmadı. Peşimizden maliyecileri koşturdular. Devletin istihbarat teşkilatını kullandılar. Patronumuza baskı yaptılar. Beni ve Emin Çölaşan'ı susturmak için 500 milyon dolarlık bir promosyonu yaptıracaklarını söylediler. Yeter ki onları kontrol et, biz size bu promosyonu yaptıracağız dediler. Aydın Doğan bunu kabul etmedi ve kalemlerimizi kırmadı. Yetmedi, daha sonra Susurluk çetesine birileri tarafından benim öldürülme talimatım verildi. Burada, bu stüdyoda eski özel harekatçı Ayhan Çarkın geldi ve benim öldürülmemin istendiğini ama merhum Abdullah Çatlı tarafından ya bizim Uğur Dündar'la ne işimiz var? O Çillerlerle ilgili haber yapıyor diye niçin öldürelim? Uğur Dündar vatanını, milletini seven bir insandır. Bırakın kardeşim, yolumuza devam edelim dediğini Ayhan Çarkın burada anlattı. Ben o televizyonda ve o gazetede şahsıma, aileme dönük bütün iftiraları mahkum ettirdim. Şimdi iddianameden bir bölüm okuyorum size. O televizyonun, BTV'nin haber müdürü bir yere e-mail atıyor. Şu anda Susurluk zanlılarından bir gazeteciye e-mail atıyor. E-mail'de aynen şunlar yazılıyor. BTV kanalında haber müdürü olarak göreve başladım. Ama bu Özer Çiller çok küfürlü haberler yaptırmak istedi. Yani bize küfür ettiriyor. Bir müddet sonra yöneticilikten ayrıldım. Yani adam dayanamadığını, ayrıldığını söylüyor. Kütüphaneye kapanmıştım ama bir baktım ki benim ismim silinmemiş künyeden ve bütün mahkemeler bana açılıyor. Tabii o gazetenin künyesinde kim varsa onu açacağız. Hemen Uğur Dündar'a haber yolladım, bana mahkeme açma diye.
Tuncay Özkan da o sıralar arenada çalışıyordu. Hemen araya girerek benimle görüşmek istedi. Görüştük. Bana arenaya çıkmamı teklif etti. Yani Tuncay Özkan diyor ki çık anlat Uğur Dündar'a ve bizlere yönelik iftiraları kim nasıl kaleme aldırdı ve size nasıl baskıyla bunlar yaptırıldı, çık anlat diyor. Adam da çıktı anlattı. Şimdi bakın sevgili seyirciler, asıl yüreğimi yakan bölüme geliyorum. Ayrıca Uğur Dündar ve Aydın Doğan'la ilgili elimde ciddi belgeler, resimler vardı. Mesela Uğur Dündar'ın aile ilişkileri, karısının sürekli Brezilya'ya gidişi. Bununla ilgili olarak daha bir yığın, fazla vaktinizi almamak için okumuyorum, palavra. İftira. Şimdi sevgili seyirciler, bize birisi iftira atarsa biz bunun hesabını yargıda sorarız. Benim eşim evlendikten sonra hiçbir zaman tek başına yurt dışına çıkmadığı gibi hayatında Brezilya'ya gitmedi. Eğer benim eşimin Brezilya'ya gittiğini birisi çıksın ispat etsin, evliliğimiz döneminde Brezilya'ya gittiğini birisi çıksın ispat etsin, ben şu dakikada görevimi bırakacağım. Hatta intihar bile ederim. Bu namus meselesi sevgili seyirciler. Uğur Dündar'ın aile ilişkisi, Uğur Dündar'ın eşinin sık sık Brezilya'ya gitmesi, yani birisi bir iftira atacak ve siz savcı olarak bu iftiranın peşine düşmek varken onu aynen alacaksınız ve yarın öbür gün bizim yaptığımız haberlerden rahatsız olan yandaş basının kullanması için malzeme hazırlayacaksınız. Sevgili seyirciler, bunun Ergenekon davasıyla ne ilgisi var? Hayatı çetelerle, mafyayla, bu ülkenin gerçeklerini anlatmakla ve gelmiş geçmiş bütün iktidarların hışmını çekmek pahasına cesaretle, daha geçen gün Melih Gökçek beni Türkiye'yi onlara dar edeceğim diyerek tehdit etmedi mi? Bugün de arkadaşlarımızı dövdürdüler. Bizi hedef göstermedi mi? Şimdi yargı eliyle aile namusumuz, şerefimiz beş paralık edilmek isteniyor. Ben Sayın Başbakan'a sesleniyorum. Sayın Başbakan'ın temiz olduğuna inandığım yüreğine sesleniyorum. Sayın Başbakan, Emine Hanım'ın sık sık Brezilya'ya gittiğine dair bir yerde hele bir savcı vasıtasıyla size bir iftira atılsa, aile namusunuz karalanmak istense ne yaparsınız? Sayın Adalet Bakanı, dürüstlüğüne her zaman inandığım ve dürüst olduğunu her zaman söylediğim Sayın Adalet Bakanı Mehmet Ali Şahin, sizin eşinize böyle bir çamur atılsa, sizin aile namusunuz, çocuklarınızın namusu karalansa ne yaparsınız?
İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Sayın Aykut Cengiz Engin, size sesleniyorum. Bunun altına nasıl imza atar bir savcı? Nasıl? Sayın Çolakkadı, size sesleniyorum. Hakimlere, savcılara, Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu'na vicdanı nasırlaşmamış, cesareti prangalanmamış bütün hukuk adamlarına sesleniyorum. Birisi bizim namusumuzla oynarsa bunun hesabını yargıda sorarız. Ama yargı bizim namusumuzla oynarsa ne yapacağız? Ne yapacağız? Bari gelin öldürün. Ah sayın seyirciler, ne alakası var bunun Ergenekon iddianamesiyle? Soruyorum, ne alakası var? Sevgili seyirciler, ben konuşabilecek durumda değilim. Hemen reklamlara gidelim. Ergenekon.